Artık gidelim ne olur gidelim artık Abi hadi ya. Necati. Oğlum ne sıkılması? Geç otur dinle bak muhabbet ediyoruz burada Necati amcanla. Canın mı sıkıldı senin? Gel ben sana bilgisayarda oyun açayım. Gel hadi gel. Tamam olur. Açalım sana. Nasıl bir oyun istiyorsun? Ne açayım sana? Heh. Şey istiyorum şey, şey. Dövüşlü, dövüşlü oyun. Dövüşlü oyun. Bakalım var mı dövüşlü oyun? Aa bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? saltanat MT2 diye bir oyun ama sen onu oynayamazsın. Ben bu oyunu istiyorum. kılıç oyun. Kılıçdön istiyorum. Ben bunu bana bunu aç. Yok, onu açamam. Ben dövüşte oynayacağım sana. O adama çok emek verdim ben şimdi. Öldüm. Ben bunu istiyorum. Sana. Bu oyunu oynamak istiyorum. Bana bunu. Hayır, açmayacağım oyunu. Başka oyun açacağım. Ben sana. bu Kılıçdön oyunu istiyorum. Ben bana bu baba baba. Hayır, bu oyunu oynama. oyunu istiyorum. Istiyorum. Tamam, tamam. Hadi ağlama oğlum. Bak ben kızıyorum amca. Ha? Çok amca. çok sana. Yok kızmayın Necati abi bizimki yapmıştır. Sen niye oynamak istiyorsun Necati abim özel oyununu ha? Eşek herif. Tamam üzülme oğlum sen canlı yiyeceksin. Kaç yaşında adamsın nükleer saldırı alarmı gibi ağlatıyor çocuğu. Abi sen de kaç yaşında adamsın ne diyeyim öpüşün barışın mı diyeyim anlamadım Hayır ki. barışmayacağım ben barışmak istemiyorum hayır hayır.